Tabii abicim tabii en kalitelisi bizde. Sen bize güven abi, biz net adamız. Ne? Çanakkale bakırı mı? Abicim Çanakkale çok uzak ya. Bakırın kralı bizde, kralı. Tabii abi tabii. Pazartesi günü bir kamyon malın elinde olur. En geç salı abi. En geç salı net. Hı. Arayacağım ben seni. Hadi görüşürüz. Oğlum ne diyorsunuz lan, ev mi yapacaksınız? Acık düzgün çalışın be.
Biz köklerimizin sağlamlığını güvenilir olmaya borçluyuz. Agro Troya.
Şşt! Beni bak bakayım oğlum. Sen hiç akıllanmayacaksın mı lan? Ha? Hala nelerle uğraşıp durursun. İşi ehlin bıraksan sen. Bak adamla koşmuşlar, yorulmuşlar, çalışmışlar, borlargadan gelmişler. Sen ne anlan bu işlerden ya? Ha? Ne anlarsın? Aynı çekimyesi öküz babacığını çekmemişsin. Onun yerini boş bırakmayacaksın, ocağını söndürmeyeceksin. Senden canımı doydum. Beni bak, buradan bir yere ayrılma, senden bir yere gideceğiz. Tamam mı? Hadi onu göre.
Öyle bütün ev battı çıktı. Şişede çizik bile olmamış ya.